Merhaba dostlarım. Şimdi neredeyiz artık? Coğrafi konumun dediğim gibi 3. ünitesi Ekinoks ve Solstis tarihlerine geçtik. Bunları çok karıştırdığını söyleyen arkadaşlar var. Yani ben hocam burada bir türlü ezber yapamıyorum diye. Aslında ezber yapacağın hiçbir şey yok. Yani ben sana yine baştan hadi ezber olan kısmı anlatayım da sonra mantığıyla anlatayım. Yani ne kadar kolay olduğunu orada ne yapacaksın göreceksin diyelim arkadaşlar. Şimdi Ekinoks ne, solstis ne istiyorsan onlara bir bakalım. Hocam gece gündüz eşitliğinin yaşandığı 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerine biz ekinoks tarihi diyoruz. En uzun gündüzün yaşandığı 21 Haziran ve en uzun gecenin yaşandığı 21 Aralık tarihlerine ise arkadaşlar solstis tarihleri diyoruz. Tamam mı? Öncelikle bu ayrıma bir dikkat et. Peki hocam onun dışında neyi bileceğim? Şöyle bir soru belki karşına gelebilir. Hani ben adım adım ilerlemeyi seviyorum. Öyle ilerleyelim burada da. Hocam tarihlere dikkat edersen biraz önce yazdım. 21 Mart, 21 Aralık, 21 Haziran ama Eylül 23. Bak hepsi 21 iken Eylül ekinoksu 23'ünde geliyor. Bunun nedeni nedir gibi, yani iki gün gecikmeli gelmesinin nedeni nedir gibi bir soru karşımıza gelebilir. Bunun nedeni ekranda gördüğün hocam animasyonda gizli. Bakın şuradayken güneş nedir arkadaşlar? Ya da dünya diyelim daha doğrusu. Güneşe yakın. Gördünüz mü aradaki kilometreyi? Şuradayken ise gördüğün gibi güneşten olabildiğince uzaklaşmış durumda. Aslında olayın özü bununla alakalı. Tamam mıdır? Yani iki gün geç gelmesinin nedeni bununla alakalı arkadaşım. Ya da şöyle bir resim üzerinde anlatırsam eğer ki oradan kafan karışıyorsa daha iyi anlarsın. Bak buralarda dünya güneşe yakın, burada uzak. Yani gün öte konumunda. İki gün geç gelmesinin nedeni bu. Hocam nasıl oluyor dersen, şimdi evlerinizde elektrikli süpürge vardır ki inşallah diyeyim <laughs> daha doğrusu. Yani kızlarımız temizlik yapıyordur. Yani bunu kızlara bağlamak da tabii ki biraz abes olur ama yani ben de evimde rahatlıkla temizlik yapabiliyorum. Ve bu süpürgelerin, elektrikli süpürgelerin hocam çoğu nedir? Devirli değil mi? Yani bir mandalı çekiyorsun, motorun devri artıyor. Bir mandalı çekiyorsun, motorun devri azalıyor. Bunu nasıl yaptığını biliyor musun? Elektrikli motorların etrafında iki tane mıknatıs var. Mandalı çekip o mıknatısları motora yaklaştırdığın zaman motorun devri artar. Mandalı tekrar çekersin. Mıknatısları motordan uzaklaştırırsın. Motorun devri azalır. Anladın? Hocam ne alaka değil mi? Yani bu ha elektrikli süpürgede olmuş, ha hocam uzayda olmuş, aynı şey. Şimdi bizi bu yörüngede tutan mıknatıs hangisi? Tabii ki güneş. Ben buralarda mıknatısa yakınım. Olağan hızımda yoluma devam ediyorum. Ama şurada ne yaptım bak mıknatıstan?
Uzaklaştım. Uzaklaştığım için yörüngedeki hareketim yavaşlıyor hocam. Burada biraz daha yavaş ilerliyorum ve 23 Eylül tarihine gelmem, yani ekinoksuna gelmem 2 gün gecikmiş oluyor. Yani kısaca sana sorarsa hocam Eylül ekinoksu 2 gün geç gelmektedir. Neden? Dünyanın gün öte konumunda olması, yani güneşten uzaklaşması diyeceksin. Problem var mı? Anladın? Tamam, çok güzel. O zaman bir de şuna bakalım. Yani tarihlere bakalım. Hocam bu tamam tarihleri hep veriyoruz da 21 Mart, 21 Aralık, 23 Eylül, işte 21 Haziran, bunları neye göre belirliyoruz? Bunları eksen eğikliğine göre belirliyoruz arkadaşlar. Tamam mıdır? Yani şöyle bak, şuradaki dünyaya bakacak olursan abicim şu şekilde eğilmiş durumda. Gördün mü? Hani buraya göstereyim, şu şekilde eğilmiş durumda. Anlaştık. Ve güneş ışınları nereye dik geliyor? Oğlak dönencesine. Hani daha önce dönenceleri anlatmıştım ya. Güney yarımkürede yer alan dönenceye, Oğlak dönencesine dik geliyor. O zaman burada yaz başlangıcı oluyor. Kuzey yarımkürede kış başlangıcı oluyor arkadaşım. Çünkü güneş nedir artık? Bize eğik açıyla geliyor, buraya dik açıyla geliyor. Güneye dik açıyla geliyor. Tamam mıdır? Bu eksen eğikliği daha sonra hocam ne yapıyor? Bak biraz daha düzeliyor ve ekinoks tarihlerini meydana getiriyor. Yani gece gündüz eşitliğinin yaşandığı tarihler. Gördün mü? Bunları meydana getiriyor çünkü artık nereye dik olarak geliyor tam olarak? Ekvatora dik olarak geliyor. Daha sonra hocam bak artık bu tarafa doğru yatmaya başlayacak. Dikkat et. Gördün mü? 23-27 derecelik açıyı daha önce hani şöyleydi ya hocam, artık buraya doğru yattı ve ne yaptı? Güneş ışını artık bize dik gelmeye başladı. Kuzey yarımküreye dik gelmeye başladı. Dolayısıyla bizde yaz başlangıcı, onlarda kış başlangıcı oldu. Yani ekinoks ve solstis tarihleri böyle ortaya çıkıyor. Eksen eğikliği neticesinde ortaya çıkıyor. Bak tekrar ne yapacak? Tekrar doğrulacak hocam ve hangi tarihe geçecek yeniden? Ekinoks tarihlerinden birine geçecek. Tamam. Problem var mı? Demek ki bu eksen eğikliği yüzünden oluyormuş hocam bu tarihler. Unutmuyorsun. Peki biz istiyorsan 21 Haziran'la bir başlayalım. Biraz ilerleyeyim ben şöyle bir. Hocam 21 Haziran'a bir gelsin. Güneş ışınları nereye dik geliyordu 21 Haziran'da? Biraz önce söyledik. He. Hocam gördüğün gibi yengeç dönencesine, yani kuzey yarımküreye daha dik açıyla geliyor. Şimdi kuzey yarımküre güneş ışınlarını daha dik açıyla alıyorsa oradaki ülkelerde, tabii ki buna Türkiye'de dahil. Hani bizim konumuz Türkiye coğrafyasıyla bunu soracaktır. O zaman biz Türkiye üzerinden ilerleyelim. Türkiye'de sence hangi mevsimin başlangıcıdır?
Çok güzel. Yaz mevsiminin başlangıcıdır. Çünkü güneş ışınlarını daha dik açıyla alıyorum. Ve nedir hocam? Hava daha sıcak. Bunu biliyorum artık daha dik açıyla aldığım için. Peki şuna da mantıklı bir cevap ver. Güneş ışınlarını alabileceğin en dik açıyla aldığına göre. Hocam, değil mi? Yani çünkü artık alabileceğin en dik açıda. Çok güzel. Gölge boylarının nasıl olmasını bekliyorsun? He, tabii ki hocam en kısa halinde olmasını bekliyorum. Çünkü güneş ışınları bana artık daha dik açıyla geliyor. Çok güzel arkadaşım. Şunu da biliyorsundur ya, en az 24 yaşındasın diyelim. 24 yaz geçirdin bu Türkiye'de. Sence hocam yaz aylarında, hani bu yaz başlangıcıydı ya, yaz aylarında gündüzler mi daha uzun oluyor, geceler mi daha uzun oluyor bizim ülkemizde? Bunu biliyorsun artık. Ha, gündüzler daha uzun değil mi? O zaman şunu rahatlıkla diyebilirim. Demek ki bu tarih 21 Haziran tarihi Türkiye için en uzun gündüzün yaşandığı tarihtir. Niye? Çünkü kuzey yarımküredeyim de ondan. Bak güney yarımkürede tam tersi. En kısa gündüz yaşanıyor. Gördün mü? Kuzey yarımkürede gördüğün gibi en uzun gündüz yaşanıyor. O zaman bu şu anlama gelir mi? Demek ki kuzeye doğru gidildikçe bu tarihte ne yapıyormuş? Gündüz süreleri uzuyormuş. Bu kadar. Bak bir de mantığını kullanarak, bağlantı kurarak gidelim. Bu ezber kısmıydı. Güneş ışınları işte hocam nedir? Yengeç dönencesine 90 derecelik açıyla gelir. İşte kuzey yarımkürede yaz başlangıcı, güney yarımkürede kış başlangıcı. Bunlar hocam işin ezber kısmı. Haziran deyince aklına hangi mevsim geliyor? Bak ezberleme. Hangi mevsim geliyor? Yaz mevsimi. Çok güzel. Niye yaz mevsimini yaşıyoruz? Bunu bir düşün. Ha demek ki güneş ışınlarını daha dik açıyla alıyorum. Hava daha sıcak değil mi? O yüzden yaz mevsimini yaşıyoruz. Çok güzel. Nereye dik gelecek o zaman? Kuzey yarımküredeki yengeç dönencesine ki daha dik açıyla alayım, yaz mevsimini yaşayayım. Güzel. O zaman hocam güneş ışınlarını daha dik açıyla alıyorsam diyeceksin. Gölge boylarım ha en kısa halinde olmalı. Ha şunu düşüneceksin bir de. Ya yazın gündüzler uzun oluyor zaten. O zaman nedir hocam bu? En uzun gündüzün yaşandığı tarihtir. Bitti. Bu ya, yani başka bir şey yok. Tamam mıdır? Yani bir de şunu biliyorsun. Kuzeye doğru gittikçe gündüzler daha da uzuyormuş. Hani kuzey yarımkürede gündüz uzun, güney yarımkürede kısaydı ya. Bu o anlama geliyor. Demek ki kuzeye doğru gittikçe bu tarihte gündüzler uzuyor. Bu kadar. Başka bilmen gereken hiçbir şey yok. Ha hocam şu yok, onlara gelme daha. Onları sonda anlatacağım. Şunu bir kavratayım. Tamam mı? Onları sonda anlatacağım arkadaşım. Güzel. 21 Haziran'ı anladık. Abicim devam edelim. Dünyayı çevirelim biraz daha. Şunu da hatta silelim.
Biraz geri alayım dünyayı. <laughs> Tabii böyle bir şey mümkün değil de burada mümkün oluyor. Biraz geri aldım abi. Güneş ışınları nereye dik geliyor? Ekvatora 90 derecelik açıyla geliyor artık. Gördüğün gibi bu kez aydınlanma çizgisi dediğim şu çizgi var ya, geceyle gündüzü birbirinden ayıran çizgi ne yapmış? Dünyayı tam ortadan ikiye bölmüş. Bu ne anlama gelir? Gece gündüz eşitliği yaşanıyor anlamına gelir. Tamam mıdır? Yani dünyanın her yerinde 12 saat gündüz, 12 saat gece yaşanıyor demektir. Yani bunun dışında da bilmen gereken bir şey yok. Yani ekinoks tarihleri gece gündüz eşitliği ile alakalıdır. Sana Türkiye coğrafyasıyla bağlantı kurup da sorabileceği de sadece o vardır. Ha şu vardır bir de. Ya 21 Mart ise ilkbaharın başlangıcıdır bu ekinoks. 23 Eylül ise sonbaharın başlangıcıdır. Bu kadar. Onun dışında eşitliği bileceksin sadece. Başka hiçbir şey bilmeyeceksin. Nasıl soru gelir? Şöyle sorar. İşte aşağıda ekinoks ve solstis tarihleriyle ilgili bazı bilgiler verilmiş. Verilen bu bilgilerden hangisi doğru ya da hangisi yanlış? Mesela diyecek ki A şıkkına 23 Eylül tarihte kuzeye doğru gidildikçe ülkemizde gündüz süreleri uzar diyecek. Sen de diyeceksin ki yok olmaz öyle şey. Niye? Gece gündüz eşitliği yaşanıyor. Yani bu imkansız diyeceksin. Anladın? Bu kadar hocam. Ya başka hiçbir şey yok. Bunu bildiğin zaman yeterli. Ha tekrar söylüyorum bak. 21 Mart'ta da 23 Eylül'de de aynı olaylar yaşanıyor. Değişen hiçbir şey yok. Güneş ışınları ekvatora 90 derecelik açıyla geliyor. Aydınlanma çizgisi dünyayı tam ortadan ikiye bölüyor. Yani gece gündüz eşitliği yaşanıyor. Hem 21 Mart'ta hem 23 Eylül'de. Aradaki fark şu. 21 Mart hocam tekrar söylüyorum ülkemiz için ilkbaharın, 23 Eylül sonbaharın başlangıcıdır. Problem var? Yok, bu kadar hocam. Peki başka ne vardı? 21 Aralık var. Aslında o da çok basit. Şöyle düşüneceksin orada da hocam ya 21 Haziran'da ne yaşanıyorsa 21 Aralık'ta birebir tam tersi yaşanır. Niye? Çünkü hocam dünya şöyleydi. Şimdi tam tersi konumda. O zaman yaşanan olayların da tam tersi olması gerekiyor. Bizde bu kez hangi mevsimin başlangıcı olacak? Kış mevsiminin başlangıcı. 21 Aralık için konuşuyorum. O zaman bunun nedeni ne? Güneş ışınları demek ki bana daha uzak. Daha eğik açıyla geliyor. Yani Oğlak dönencesine 90 derecelik açıyla geliyor. Peki hocam güneş ışınlarını daha eğik açıyla alıyorsam ben gölge boylarım nasıl olacak? Hocam en uzun halinde olması gerekiyor. Çünkü eğik alıyorum artık. Ha aferin, çok güzel. Peki hocam şimdi o zaman gece gündüz süreleri nasıl olacak? Yani geceler mi uzun, kışın gündüzler mi uzun? Bunu da biliyorsun. Ha hocam geceler daha uzun. O zaman bu en uzun gecenin yaşandığı tarih demek değil mi ya?
Evet, yani kış mevsimini yaşıyorum. En uzun gecenin yaşandığı tarih. Bunun nedeni yine kuzey yarımkürede olmam. Çünkü bu kez de tam tersi olacaktı ya. Kuzeye doğru gidildikçe geceler uzuyor. Anladın mı? Problem var mı? 21 Haziran'da kuzeye doğru gittikçe gündüz uzuyordu. 21 Aralık'ta kuzeye doğru gittikçe yine bu kez geceler uzuyor. Yani her şeyin birebir tam tersi yaşanıyor. Anladın? Sıkıntı var mı? Ya bu kadar basit. Yani bu dünyada yaşıyorsun. Tekrar söylüyorum. Bu mantığı kurduğun zaman yani hangi mevsim yaz, hangi tarihler yaz mevsimi daha doğrusu, hangi tarihler kış mevsimi, bunları biliyorsan hiçbir problem yaşamıyorsun abiciğim. Misal sana o zaman şöyle bir soru. 21 Haziran tarihinde aşağıdaki illerimizden hangisinde gündüz süresi diğerlerine göre daha uzun olur diye bir soru sordu. Bak hangisinde gündüz süresi daha uzun diyor. Neye bakacaksın? En kuzeydeki yere. Çünkü kuzeye doğru gittikçe gündüz uzuyordu. Yani cevap Sinop. Çok güzel. Hangisinde hocam 21 Haziran tarihinde hangisinde geceler daha kısa olur deseydi? Hatay mı? Yapma bak, sazanlık yapma ne olur. Gözünü severim. Yine Sinop ya. Hocam nasıl? Ya nasıl var mı? Kuzeye doğru gittikçe gündüz uzuyorsa gece kısalıyor <laughs> demektir. Hangisinde gündüz daha uzun dedi? Sinop. Hangisinde gece daha kısa dedi? Yine Sinop. Çünkü gündüzün uzun olduğu yerde gece de kısa. Ezbere gitme bak, ezbere gitme. Sorunun senden ne istediğini iyi anla hocam. Tamam mı? Problem var mı? Bu kadar basit. Emin ol yani. Kafana takacağın hiçbir şey yok. Peki hocam başka neyi bileceğim? Yani şurada benim kafa çok karışıyor diyor çoğu öğrencimiz. İşte hangi tarihten sonra gündüz kısalır, gece uzar gibi şeyler soruyorlar. Orada diyor kafam allak bullak oluyor diyor. Niye ki? Yani hadi sana şöyle söyleyeyim bak ben. Aşağıdaki tarihlerden hangisinden sonra ülkemizde gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar dedi. Hangi tarihi alırsın? Bak mantığını kullan ne olur, ezbere gitme ya, ne bileyim ben falan deme ya, ezbere gitme, mantığını kullan. En uzun gündüzün yaşandığı tarih ne zaman? Ha, 21 Haziran. Bu ne anlama geliyor? Bak en uzun gündüz. Bu tarihten sonra demek ki gündüzler hala uzamaya devam etmeyecek. Ne yapmaya başlayacak? Kısalmaya başlayacak. Çok mantıklı. Yani en uzun gündüz yaşandıktan sonra demek ki gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlayacak. Ne zamana kadar? Hocam 21 Aralık'a kadar, yani en uzun gece yaşanana kadar bu olay devam edecek. Tamam. Peki şöyle dedi. Hangi tarihten sonra ülkemizde geceler kısalmaya, Gündüzler uzamaya başlar dedi. Bak yine mantığını kullan. En uzun gecenin yaşandığı tarihten sonra, yani 21 Aralık'tan sonra geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlayacak. Ne zamana kadar? Tabii ki en uzun gündüz yaşanana kadar. Yani 21 Haziran'a kadar bu olay devam edecek. Yani şurada hocam gündüzler kısalıyor, geceler uzuyor. En uzun gece yaşanana kadar. Şurada tam tersi, geceler kısalıyor, gündüzler uzuyor. Bu kadar. Çünkü en uzun geceyi zaten yaşamışım. Demek ki o tarihten sonra artık ne yapacak? Geceler kısalacak demektir. Problem var. Bu kadar. Kafanı karıştıracak başka hiçbir şey yok. Tamam mı cancağız? Peki bundan sonra neye geçeceğiz arkadaşlar? Özel konuma geçeceğiz. Tam da güneş açtı. Hani kışın <laughs> dedik güneş yok. Hava bulutluydu. Güneş açtı. Tam da bize vurdu. Görüntüde biraz sıkıntı <laughs> çıkabilir benim görüntüde. Kusura bakmayın. Allah'tan ki son ana denk geldi arkadaşlar. Bir sonraki videoda özel konumda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.